Buraya tıklayın ve Tayo'nun kanalında Titipo ile tanışın.
Merhaba Manny.
Merhaba, memnun oldum.
Manny, çiçekleri gerçekten seviyor musun? Bayılıyorsun değil mi? Crane'i seni yüklerken gerçekten korktun mu?
Size korktuğumu söyledim.
Ee, şey, e, affedersiniz ne?
Merak ettiğim bir yük treni nasıl bu kadar hızlı olabilir?
Hızlı mı? Aa! <laughs> Şimdi anlıyorum.
Ha?
Yakında siz de anlayacaksınız.
Merhaba.
Ha?
Merhaba kardeş.
Merhaba. <laughs>
Çift görüyoruz.
İki Manny var.